Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün İslam dinindeki hoşgörü ve zorbalığı işleyeceğiz. İkisi de gayet mevcut. Bugün IŞİD'in, Taliban'ın temsil ettiği, kendisinden farklı düşünen herkesi öldüren, aşırı sert bir İslam'la, aşırı yumuşak Mevlana'ların, Yunus Emre'lerin temsil ettiği, herkesi kapsayan evrensel, hoşgörüsel bir İslam da var. Bu ikisi hep vardı. Erken döneme baktığımızda İslam'ın Harici ve Mürci isimli daha ilk dört halife döneminde ortaya çıkmış mezhepler vardı. Bunlardan haricilik kendinden farklı düşünen herkesin öldürülmesini savunan, en ufak bir dini ibadeti yerine getirmeyeni dinden çıktığı için öldürmeyi düşünen bir mezhepken, Mürciye Müslümana kılıç çekilmeyeceğini, kendinden farklı olan farklı dindeki insanlara da herhangi bir yaptırım uygulanmaması gerektiğini savunurdu. Hatta kimin Müslüman olduğu, kimin Müslüman olmadığı konusunda da hiçbir yargıda bulunmazdı. Bunu irca ederdi. Yani Allah bilir onun kalbini. Ben ona gayrimüslim, Müslüman diyemem. Kalbini açıp baktın mı? Tarzı yorumlar yapardı. Bu iki gelenek o dönem bile vardı. Bazıları aşırı agresif düşünüp namaz kılmayınca, belirli ibadetlerini yerine getirmeyince, kendisi gibi düşünmeyince insanları öldürürdü. Bunlar erken dönem harici mezhepler. Ortalama Siffin Savaşı'nda Hazreti Ali döneminde ortaya çıkıyorlar. Ve o dönemde kendilerinden farklı düşünen herkesi ellerinden geldiğince öldürüyorlar. Ezarika, Necdiye gibi erken dönem harici mezhepleri. Bir de mürciye mezhepleri var. Bizim Ebu Hanife'nin de erken dönem mürcilerden olduğu söylenir. Yani daha hoşgörülü, daha insanlara gayrimüslim dinden çıktığın yaftası yapmayan daha böyle hoşgörülü bir yaklaşımda olduğu söylenir. Bu iki ekol o günden bugüne hala devam ediyor. Daha sonra Selefiler, Vahabiler, bugünkü Taliban, IŞİD. Pek çok grup bu iki kanadı temsil ediyor. Daha hoşgörülü, evrensel, şehirli bir dindarlıkla, daha barbar, sert, kendisinden başkasını kabul etmeyen, ötekini yok etmeyi düşünen dindarlık. Peki bu neye dayanıyor? Bunun dinde bir yeri var mı? Yoksa birisi dinden bağımsız bir şekilde mi bunu yapıyor diye sorarsanız, şunu söyleyebiliriz. Kur'an'a dayanarak ikisi de savunulabilir. Mesela şurada bir haricilerin daha çok sevdiği ayetleri, şurada da bir mürcilerin, yani zorbalığın ve hoşgörünün daha çok sevdiği ayetleri okuyalım. bir. Bakara iki yüz on altı. Hoşunuza gitse de gitmese de savaş size farz kılındı. Hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olabilir. Hoşlandığınız bir şey de sizin için kötü olabilir. Gerçeği Allah bilir, siz bilmezsiniz.
Çok da barışçıl bir ayet değil veya hoşgörülü bir ayet değil. Bakara yüz doksan üç. Fitne ortadan kalkıncaya ve din yalnızca Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Fakat vazgeçerlerse artık zalimlerden başkasına saldırmak yoktur. Bunlar mesela haricilerin çok kullandığı, kendilerini meşrulaştırmak için söylediği ayetlerdir. Çünkü fark ettiyseniz buradaki ayeti kullanıp şunu söyleyebilirsiniz. Bunlar yanlış dini yaşadıkları için ben onlarla savaşıyorum. Bunlar dinimi kabul etmedikleri için ben onlarla savaşıyorum. Gayet mümkün. Size kim ne diyebilir? Kur'an'ı gösteriyorsunuz. Kur'an'ın içerisindeki böyle birkaç ayeti kullanıp gayet savaşı, ötekini yok etmeyi, insan öldürmeyi meşrulaştırabilirsiniz. Keza bunu pek çok grup yaptı. IŞİD bunları kanıt gösterdi, Taliban bunları kanıt gösterdi. İlk dönem harici, bedevi zorbalar bunu kanıt gösterdi. Bir de Kur'an'da hoşgörüye yönelik ayetler var. Mesela mürcilerin çok sevdiği, kullandığı ayetlere bakalım. Hicr seksen beş. O halde sen insanların eziyet ve sıkıntılarına karşı müsamaha ve güzellikle davranma yolunu seç. Gayet güzel. Yani sıkıntıları varsa, eziyetleri varsa, senden farklılarsa onlara müsamaha et, güzellikle davran. Gayet hoşgörülü. Yani Mevlana'nın da hoşuna gidecek bir söz. Zuhur seksen dokuz. Resulüm madem öyle, sen onların yaptıklarını aldırma ve selametle sizinle işimiz yok deyip yoluna devam et. Gün gelecek, elbet gerçeği bilecekler. Burada mesela Hazreti Peygamber kendisinden farklı düşünene selametle davran, sizinle işim yok de ve kendi işine bak diyor. Yani burada da haricilerin veya IŞİD'in, Taliban'ın <laughs> kendisinden farklı düşüneni öldürmesi görüşü yerine Hazreti Muhammed yoluna gitmeyi ve onları kendi hallerinde bırakmayı, elbet bir gün doğrunun açığa çıkacağını ve onların da Hazreti Muhammed gibi düşüneceğini söylüyor. Bakınız Hicr seksen beş, Zuhur seksen dokuz, Hoşgörü ve Barış, Bakara iki yüz on altı, Bakara yüz doksan üç, kendinden farklı olanla savaş. Kendinden farklı olanı yok et, kendinden farklı olana sabır göster, iyi davran, hoşgörü göster. Kur'an'ı kullandık ve ikisini de savunduk. Tarihte de hep böyle oldu. Tefsir dersi aldıysanız. Her <laughs> mezhep kendi kafasına göre bu tip şeyleri işine geldiği şekilde kullandı. Kimisi kendi hocasının görüşünü kanıtlamak veya desteklemek için Kur'an'dan, hadislerden cımbızlama yaptı, kendi istediğini seçti. Kimi farklı gruplar bunu farklı şekillerde yaptı. Çünkü altı yüz sayfalık büyük bir kitapta kendinize uygun bir şey bulmak çok kolay. <laughs> Yani çok zıt fikirlere sahipseniz bile Kur'an'da kendinizi savunmak için bir şeyler bulabilirsiniz. Keza herkes bulmuş. Pek çok farklı mezhepte bunu yaptı. Kur'an'daki ayetleri kullandı, kendisini kanıtlamaya çalıştı ve böylece kendisini temellendirdi, meşrulaştırdı. Peki İslam'da hoşgörü mü vardır, <laughs> İslam'da zorbalık mı vardır? Açıkçası Hazreti Muhammed'in hayatına bakarsak Yani açıkçası şunu söyleyebilirim. Hoşgörü de vardır, savaş da vardır. Mesela Beni Kureyza Yahudileri veyahut Medine'deki Yahudilerin başına gelenler. Anlaşmalarına uymadıkları için yok ediliyorlar veya sürgüne yollanıyorlar. Ama anlaşmalarına uysalardı muhtemelen, Medine Sözleşmesi'ndeki anlaşmalara uysalardı, başlarına bir şey gelmeyeceklerdi. Onun dışında Suriye'deki veyahut Mısır'daki Kiptiler veya diğer Ortodoks kilise mensupları, onlara da çok ciddi bir hoşgörüsüzlük gösterilmedi. Anlaşmaya riayet ettikleri sürece, yani Müslümanların öne sürdüğü şartlara uydukları sürece hiçbir can, mal güvenliğine sıkıntı yaşamadılar. Bu konuda harici bir yaptırıma maruz kalmadılar. Aynı şekilde Mekke'deki pek çok müşrik de Hazreti Muhammed tarafından affedildi. Müslümanların şartlarını kabul edince. Buradan ben en azından Hazreti Muhammed'in hayatına baktığımda şunu söyleyebilirim. Anlaşma olduğu sürece, yani bir karara varıldığı sürece Hazreti Muhammed o karara sadık kaldı. Anlaşmasına riayet etti ve bozmadı. Ne zaman ki ortada bir savaş durumu oldu, o zaman Hazreti Muhammed de sert yüzünü gösterdi. İslam benim en azından görüşüme göre ne hariciliktir ne mürciyedir. Sözleşmeye uymadır. Yani karşı tarafla yaptığınız anlaşma, onunla olan sözleşmeler, bu uyulduğu sürece, yani aradaki anlaşmaya riayet edildiği sürece Hazreti Muhammed'in buna karşı çıktığıyla alakalı hiçbir verimiz yok. Ama ne zaman ki bu anlaşma bozuluyor, o zaman bu bağlamda adalet veya orta yol diyebiliriz. Ne bir haricidir Hazreti Muhammed ne de bir mürcidir. Yani ne Mevlana gibi savaş karşıtı, hoşgörü pıtırcığıdır, ne de bir harici gibi saf, barbar savaşçıdır. Biz en azından Hazreti Muhammed bağlamında bir İslam'dan bahsediyorsak bence ikisinin ortasında konuşmamız gerekiyor. Çünkü yer yer cidden insanlar ölüyor. Çok ciddi mesela Beni Kureyza Yahudileri anlaşmalarına uymadıkları için kadınlarıyla çocuklarıyla beraber öldürülüyorlar. Bu kalkıp mürciyelerin veya bizim bu tasavvuf ehlinin yapacağı bir şey değil. Ama anlaşmaya uyduğu sürece de kimseye dokunulmuyor. Bu da haricilerin, IŞİD'in, Taliban'ın yapacağı bir şey değil. İslam bu iki ucun ortası. Yeri geldiğinde savaş, yeri geldiğinde barış. Ama şunu da dikkat etmeliyiz. Buradaki temel mesele sizin koyduğunuz şartlara uyulup uyulmaması. Çünkü biz eğer Siyer'i okursak görüyoruz ki Hazreti Muhammed'in şartlarına uyulmadığında savaş başlıyor. Yani onun dünya görüşü baskın olmalı. Bu bağlamda şunu da söyleyebiliriz. Arabistan'daki paganların Yaşama veyahut kendi inançlarını devam ettirme hakları yoktu. Kalkıp İslam hukukuna, şeriata, fıkha baktığınızda bir gayrimüslime ne yapacağımız konusunda hüküm var. Bir Yahudi'ye ne yapacağımız konusunda, bir Hristiyana ne yapacağımız konusunda bir hüküm var. Ama kalkıp bir Arap paganına, putperestine ne yapacağımız konusunda bir hüküm yok. Çünkü pagan olmak yasal değil. Yani bunu şöyle özetleyelim artık. Bu iki tane uç nokta var. Kur'an'dan yola çıkıp herkesle savaşmak isteyen barbar bir İslami görüş var. Bugüne kadar gelen haricilik, selefilik, Vahhabilik, IŞİD, Taliban kanadıyla. Yani o Buda, Budist heykellerini parçalayan, Güneydoğumuzdaki pek çok azınlık grubu yok eden bir İslam anlayışı var. Bir de herkese pofuduk yaklaşan, aşırı barışçıl bu tasavvufun veya bizim o Anadolu ermişlerin İslam anlayışı var. Bir de ortada Muhammed'in, Hazreti Muhammed'in İslam anlayışı var. O bağlamda konuşmamız gerekirse Hazreti Muhammed'in ve hadislerin yorumundan çıkan İslam bence şudur. En azından benim görüşüm bu. Çok farklı şekilde yorumlanmış, bugün de hala yorumlanıyor. Kendi dayattığın şartlara uyulduğu sürece hukuki davran, aksi bir yönde ilerleme ama eğer şartlarına uymazlarsa onlarla savaş. Fitne ortadan kalkıncaya kadar, din yalnızca Allah'ın oluncaya kadar. Yani senin üstünlüğünü kabul edinceye kadar onlarla savaş. Ben daha çok bunu görüyorum çünkü harici kabileler, Arap devlet yapıları o bölgede Hazreti Muhammed'in üstünlüğünü kabul edince savaş kesildi. Ama kabul etmedikleri sürece Hazreti Muhammed döneminde bütün Güney Arabistan'da savaşlar oldu. Bu da çok bariz bir şekilde bize bunu gösteriyor. Senin emrine, senin kurallarına uyarlarsa savaş yok, uymazlarsa savaş var. Bu bence İslam'ın genel hoşgörü anlayışı. Yani İslam'dan tamamen bir savaşçı, barbar böyle <laughs> Viking kabilesi gibi bir mantalite çıkmaz. Tamamen de böyle barışçıl, ne bileyim bir sevgi pıtırcığı, bir hoşgörü de çıkmaz. İslam bunun ortasında bir yere sahip. Bu iyi mi kötü mü? Bence Hristiyanlıktan daha iyi. Yani Hazreti İsa'yı göreceğiz bir dahaki ahlak felsefesi yaklaşımında. Çok duygusal, çok kadınsı, çok böyle hoşgörüyle yaklaşıyor. Hiç bu dünyada başına gelenler umursanmıyor. İlginç yani Hazreti İsa çok ilginç. Kalkıp bir fahişenin ayağını yıkıyor. Kendisine çok kötü şeyler yapılsa da hepsini hoş görüyor. Yani o Hazreti Muhammed'in yerini, yeri gelince kılıcını çekmesi, yeri gelince de kılıcı kınına sokup diplomasi yapması anlayışı Hazreti İsa'da yok. Hazreti İsa çok daha öteki dünyacı, yumuşak bir karakter. Hazreti Muhammed ise hem bu <laughs> dünyanın hem de öteki dünyanın kurallarına göre oynamayı iyi biliyor ve çok da başarılı oluyor.
Karşılaştırmalı gidersek biraz daha güzel olur ama şu an için böyle. Benim görüşüme göre İslam'da hoşgörü yerine göre vardır, yerine göre yoktur. İslam'da zorbalık da yerine göre vardır, yerine göre yoktur. Sizin dünya anlayışınıza uyarlarsa, sizin kurallarınızı kabul ederlerse barış ve huzur içinde yaşayabilirler. Etmezlerse yaşamazlar. Bence İslam'ın hoşgörüde ve zorbalıktaki genel dünya görüşü budur. Aksi düşünülebilir. Merak ederseniz veya farklı bir görüşünüz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ben Deniz Akineton. Görüşmek üzere.